Bundan çok toplar. Kaç gün vardı da şey?
Ya isterseniz gelin bir bakalım. Nevzat yapıyor bileyim bu işi. Aha. O sorun yok. Tamam. Hı hı, tamam. Ha, aynen. Tamam.
Ha, öyle rastgele.
De bunu alalım ya. Hani bilmiyorlar çiftçinin iş yaptığını. Bu tesis kurulana kadar biz ürünümüzü çağırdık ama biz bu artanımızı.
Seçiyoruz ya işte, boşuna mı seçiyoruz? Dursun.
Şöyle bir ilk başlangıcı bu olarak alabilirsin. 1, 2.
Bu ağaçlar. Kendi çapında.
Hemen dökülen yerde fotoğraflayabilirsin. Öbür taraftan da geçiyor bak. Saplı tarafında, saplı tarafında. Bu kasaya da aktarabilirsin. En son bayanların tarımsal kalkınmanın önünde fotoğraflar.
Özgür, şu sefer düzeltsene. Özgür, çekil zaten şu an. Sen bunu kalır şurası.
Değiştirmiyor. Bayanlar gelsin. Büyük çuval görüyor musun? Tamam. Tamam, öndekinden yapacağız. Bu hazır mı? İyi o Emine. Emine o iyi.
Merhaba, ben Zehra Küçükada. 8 yıldan beri bu işi yapıyoruz. Ve kurutma tesisi bizim için çok iyi oldu. Önceki kadar mallarımız değersiz değil artık. Daha çok değer kazandı. Satamadığımız mallarımızı kurutma tesisine veriyoruz. Buradan sevgili Antalya Belediye Başkanı'na Muhittin Böcek'e çok teşekkür ediyoruz. Mallarımız ziyan olmayacak, kurutmaya gidecek. Bizim de içimiz rahat olacak. Emeğimiz bu çöpe gitmeyecek. Bu tesisten çok memnunuz. Çok teşekkür ederiz.
Şahin Köse, 20-25 yıldan beri bu işi yapıyorum. Örtü altı üretimde bulunuyoruz. Burada çalışıyoruz.
Şu an nerede duruyoruz? Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin Kumluca Tarımsal Kalkınma Kooperatifi ile beraber Beykent Halı'nın içerisinde yapmış olduğu tesisin önündeyiz. Nedir burası? Arkamızda paketleme tesisimiz var. Yan tarafımızda da kurutma tesisimiz var. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımızın özverileriyle çiftçiye kazandırdığı, Kumluca halkına kazandırdığı mükemmel bir iş yeri. Mükemmel bir şey. Niye mükemmel bir şey? Yıllardan beri bu çiftçilerin müzdarip olduğu, artık sıkıldığı bir konu var. Yani israf. Üretimdeki israf. Biliyorsunuz yaş sebze üretiyoruz ve bunun bir ömrü var. Belli bir süre sonra artık pazara sunulmuyor, sunulamıyor. O yüzden de böyle bir şeye ihtiyacımız vardı. Yani israfın önüne geçmek adına kurutma tesisinde, paketleme kendimiz paketleyerek bunu pazara sokabilme açısından mükemmel bir tesisteyiz. Bu bağlamda gerçekten Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Böcek'e canı gönülden teşekkür ederiz.
Merhaba, ben İlyas Değirmenci, Kumluca Tarımsal Kalkınma Kooperatifi üyelerindenim. Antalya Büyükşehir Belediye'mizin Sayın Belediye Başkanımız Muhittin Böcek'in bize sağlamış olduğu bence en değerli imkan olan paketleme ve kurutma tesisinin önündeyiz. Bizim zaten Kumluca çiftçisi olarak Türkiye'deki diğer çiftçilerden farkımız örtü altı üretim yapıyor, yoğun bir üretim yapıyor olmamız. Ürünlerimizi pazara doğru bir şekilde ulaştırabilmemiz için en gerekli belki de tesis paketleme tesisiydi. Elimizde kalan pazar değeri düşük olan ama lezzetli, yenebilir durumda olan ürünleri tüketicimize en sağlıklı şekilde ulaştırıyoruz. Burada kurutuyoruz, toz haline getiriyoruz. Ondan sonra narenciye gibi yine bölgemizde yetiştirilmeye başlanan tropik ürünler gibi ürünleri pazar değerini arttırıp kurutup tüketiciye ulaştırmaya çalışıyoruz.
Merhabalar, ismim Emel Acar Bulut. Antalya Büyükşehir Belediyesi çiftçimizin her daim yanında olmaya devam etmektedir. Elde kalan ürünlerin değerlendirilmesi ve ürün kaybının önüne geçmek için Kumluca ilçesine yaş meyve sebze kurutma ve paketleme tesisi kazandırıldı. Günlük azami olarak 2-3 ton ürün kurutma ve 30-40 ton ürün paketleme kapasiteye sahip olan Kumluca Yaş Meyve Sebze Kurutma Paketleme Tesisinde tarımsal ürünlerin dilimlenmesi, kurutulması, paketlenmesi ve depolanması sağlanmaktadır.
Ben Özgür Gömlekli, Kumluca Tarımsal Kalkınma Kooperatifi Başkanıyım. Biz burada üreticilerin yapmış olduğu, üretmiş olduğu biber, domates, patlıcan, portakal gibi çeşitlerin paketlenmesini yapıyoruz. Bu paketleme kısmından sonrasında piyasanın talep görmeyen ürünlerini kurutma tesisimizde değerlendirerek katma değerini arttırmaya çalışıyoruz. Muhittin Böcek Başkanımız sayesinde biz burada kendi ürünlerimizi de artık pazarlayabilecek bir potansiyele geldik. Kumluca Tarımsal Kalkınma Kooperatifi olarak Muhittin Böcek Başkanımıza çok teşekkür ederiz.